Kat eksiklik problemi. Biri diğerinin 3 katından 7 eksik olan iki sayının toplamı 85'tir. Küçük sayı kaçtır? Küçük sayıya bir kutu verdik. Büyük sayıda bundan 1, 2, 3 tane var. Bir de 7 çıkarılmış. 7 küçük olduğu için. Bunların toplamı 85. Kat fazlalık problemlerinde fazlalıklar çıkarılır, eksiklikler toplanır. 85 ile 7'yi topladığımız zaman küçüğün 1, 2, 3, 4 katını buluruz. 85 artı 7 eşittir 92, küçüğün 4 katı. 92'yi de 4'e böldüğümüz zaman küçüğü buluruz. 9'da 4, 2 kere, 2 kere 4, 8. 12'de 4, 3 kere, 3 kere 4, 12. 23 küçük sayı.